Hadi gel.
Özlemişim kız seni.
Özledin mi beni?
Vallahi özledim ha.
Hadi bakayım.
Dur bakayım ne giyeyim?
Sen giyin. Ya spor giyin.
Şu çalışan kimse var mı? Ha tamam.
Hmm, tamam.
Şimdi şöyle bakalım.
Gördün mü?
Buldum buldum.
Öyle yerleri hiç, e, orayı onları hiç kurcalama bence.
Ha diyorsun ki hiç kurama.
Bence hiç kurcalama.
O zaman şöyle bakayım.
Mesela evet.
Aa.
Kolye iğrenç bu arada.
Buraya dur çıkartayım o zaman canım, sen nasıl istersen.
Ha, çıkar onu.
Aa nasıl oldu kız?
Yak.
Tamam.
Aa.
Oo var ya polis olsam iyi olmaz mıydı?
Polis mi?
Yapalım ya.
Efendim Sirdar. Değil mi?
Bu çocuğu ya bakayım nerede.
Ha geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geliyorum Sirdar.
Git git. Geliyoruz geliyoruz. Bu çocuğu geliyoruz.
Sirdar geliyorum. Yüzüme kapattı.
Ben kapayacağım onu. Her tarafını kapayacağım. Böyle hiçbir delik kalmayacak. Hiç sıkıntı yok.
Öyle deme ya. Arkadaş olun.
Ama ayıp etti o ilk şeyde çok ayıp etti. Ben ne giysem acaba ya?
Bir sivit beğen. Ee, kotun güzelmiş.
Aa nasıl?
Kotun e, farklı bir rengini giyebilirsin. Bak güzel bu. Bunun
Şimdi bu polis şeyi.
bu değil. Bundan öncekini demiştim ama.
Ha.
Benim en sevdiğim renkler siyah, beyaz.
Aa.
Genelde siyah giyiyorum ve beyazla kombinliyorum.
Nasıl? Nasıl oldu?
Aa, yok.
Olur mu? Yani bu iyi o zaman ya. Bir tık arkası bir tık sıkıntı ama burası.
Yani. Bakayım arkasına.
Bak bakayım.
Ay bakayım.
Maşallah maşallah.
Aa arkası. Aa.
Nerede mi?
Olmaz.
Aa bu iyi tatlı oldu kız. Ne diyorsun?
Evet evet tişört de giyebilirsin.
Ha, bu bayağı iyi.
Siyah tişört.
Pantolon nasıl pantolonun?
Başka renk olabilir.
Aa.
Ya aa, olmaz.
Olmadı mı?
Bunu sen bunu giyersen ben senin yanında gezmem onunla.
Ama bu, bu bunu akşam bunu akşam. Ha. Yok yok şaka yapıyorum kızım. Bu saatten akşam yatak odası şeysi bu. Yani senin
Akşam ya da yatak odası şeysi mi?
ha ben işte normal işte. Bunlar dar galiba. Dar boxer bunlar yavrum. Bunları çok büyük gösteriyor.
Hmm, evet bunları değişsen.
Bu ne böyle? Değişim bunları. Değil misin?
Değiş.
Tam değiştim be ne var Allah Allah. Niye sen bu kadar gerginsin ya?
Gergin değilim ya. Burger Shot'tan bekliyorlar ya.
Aa bu ben bunu okuyayım.
Bunu mu giyeceksin?
Nasıl? Çok iyi değil mi?
Ayakların nerede? Peki. Sen kota geri dön. Tamam bak kota geri dön. Kota geri, kot reyonuna geri gel. Bu ne? Ben klasik giyimden hiç hoşlanmam. Yerine göre giyerim sadece.
Dur nerede? Yavrum tamam da kaybettim ama bulamıyorum ki. Şunu şöyle alayım.
Ee,
Tamam. Bence gayet iyi yavrum bu.
iyi hadi tam böyle takıl. Sonra uğraşacağız ama.
Bence gayet. Tamam.
Vallahi boğaz, boğaz ameliyatı oldum ya.
Selamünaleyküm.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Merhaba merhaba, hoş geldiniz.
Boğaz ameliyatı mı oldun?
Hoş buldum.
He. <laughs>
<laughs>
Ba- Pahalı bir ameliyat yaptırdım yine.
<laughs>
Abi.
Bayağı pahalı yaptırdı.
Bayağı değişik bu arada.
Çok net değil mi oğlum? Ben sizi kulak ameliyatı oldum.
Çok.
Çok iyi duyuyorum biliyor musunuz mu?
Amca senin ses cici. Çok kötü.
Artık eski Bonezan dersin yok onu sonra.
Artık eskisi yok be gülüm.
Ya kötü derken hani önceki Bonez'den.
Ya önceki Bonez artık yani o ses çok şeydi ya.
Eski halinden eser yok şimdi.
Gençleştik kızım anlarsın ya.
Ay gençleşmiş, sesin gençleşmiş evet.
Tabii. Şey diyeceğim ya.
Ha.
Şu an departmanda biri sikişse duyacağım. O derece güzel kulaklar.
<laughs>
Oha.
Ya pardon oğlum, sikişe bir şeyim var da otomatik böyle şey oluyorum. Bir mikrobuna gidiyor. <laughs>
Hmm.
Canım ben bir şeyler alacağım, istiyor musun? Karnım acıktı.
Ya bana da bir şey menü yaptırırsan sevinirim.
Tamam yapayım o zaman. Zurna mı yoksa normal mi? Ha burası workshop.
Normal.
Tamam tamam.
Zurnayı sen kendine al.
Tamam yavrum. Beyler siz? Zurna yiyecek.
Yok sağ olasın canım sağ ol.
Bana da bir menü alır mısın ya?
Teşekkürler.
Kim olan? Tabii Sihirdar.
Sihirdar.
Hı hı.
Yarram Sihirdar.
Kızım kolunu kaldırsana para vereceğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Üç tane menü aldıracağım. Ee, bir tanesinin içinde böyle çok çok fazla bir zehir gibi acı olsun, tamam mı?
Tamamdır, iki saniye hazırlarım beklerseniz.
Tamam. Bekliyorum. Ama çok acılı olsun.
Efendim şimdi ben Türkiye'den Urfa'dan bir tane acı getirdim.
Ha.
bir milyon Scoville.
Aa, çok iyi.
Bunu burası bilmiyor. Tamam, hiç kimse bilmiyor. Size özel atabilirim isterseniz.
Süper süper. Hepsini boşaltmış. Hepsini hepsini. Hani böyle yediğinde yarağı yiyecek duruma. Ağzını yüzünü açamaz, tamam mı?
Emin misin?
Evet evet eminim.
Getiriyorum.
Ha, tamam.
Ne yapıyorsun canım?
Çok iyi yemek bekliyorum ya. Bir yılda özel menü yaptırıyorum da yavrum.
<laughs> Nasıl?
Söylemeyeceğini yemin edersen şey yaparım.
Tam yemin ederim söylemeyeceğim.
Tamam. Eğer şey yaparsan inşallah araba kazasında ölürüm. Amin.
Aa tövbe.
Tamam mı? Bunca.
Hayatta söylemem.
Tamam. Tamam. Ee, şey vardı çok acılı yap dedim de altı milyon Scoville acı koyacak şimdi içine.
Üf çok yapmışsın.
Anasını sikeceğim. O anasını sikeceğim dedim.
Üf.
Madem öldüremiyorum o çocuğunu.
Tam tam sessiz sessiz tamam tamam.
Abi ha,
Biraz çok bağırıyor.
tamam.
Aa şey yapsana.
Ee, özür dilerim.
Çok bağırdığın için duymuş da olabilirler. Bak şey yap.
Ha, ben onu az önce fısıldadım. Heh,
M kasını kullansana. Kullanırken sağa bak.
olmuyor bende.
Olur.
Benim kasım yok kızım, saçma. Benim tek kasım şey kasım işte.
Ne kası işte.
Yo, Şey, aa! Tamam bir ne vuracağım ben milletin içinde? Ayıp değil mi? Bakın bak çok bakıyor.
Bak milletin içinde hiç yapmayacağım şeyi yaptırdın ha.
Tamam sen bana yumruk atarsın, ben sana üçe atarım. Al.
Tamam özür dilerim.
Al.
Bak nereden çıkarıyorsun sen bunları?
Al sen bana yumruk atarsın ha, ben sana bunu veririm. Al yavrum. Oldu mu bizim menüler?
Oldu oldu.
Tamam.
En baştaki özel paket.
Süper.
Hemen faturanızı keseyim.
Okey. Tamamdır.
Şöyle hallettim.
Buyurun, nasıl yardımcı olabiliriz?
Eyvallah. Ya oğlum Sirdar ne yapıyorsun? Kanka gel gel yemek yiyelim.
Ha, tamam.
Yemekler gelmiş.
Beni bulun yeter. Ama beni bulun.
Efendim?
Bir daha böyle acı isterseniz beni bulun. Ben Türkiye'den getirtiyorum.
Tamam.
Anne. Hayır şey.
Gel lan gel Sirdar. Seni sevmiyorum ama yapacak bir şey yok ki.
Geliyorum geliyorum.
Mecburen ortak arkadaşlar haricinde beraber takılmamız lazım.
Beni niye sevmiyorsun? Sen bunu bir açıklasana. Daha dün barışmadık mı biz?
Oğlum biz barıştık ama ne koyayım gittin ama o ilk baş yaptığın çok ayıptı. Gittin kızın yanında bana İngiliz anahtarı vurdun. Ama koyayım sana.
Ya iyi de ben fırlattım çitin altından. Senin ayağın takıldı. Ben bir şey yapmadım.
Tamam gel gel Sirdar al bunu.
Evet.
Ses abi.
Bak Sirdar'la barışmak için çocuğa paket yaptırdı.
Al bunu. Heh. Tamam. Al afiyet olsun. Tamam bir daha barışalım ama.
Eyvallah eyvallah.
Al yavrum sen de şu yemeği.
Alayım.
Ne oluyor oğlum, kim kimi yiyor?
Al bebeğim ben.
Adam bana paket yaptırdı ya.
Bir bakar
Tamam bundan sonra kavga olmasın
Tabii barışmak için.
mısınız abi?
Cömertlik yapmış.
amına koyayım.
Yalnız ben tavuk burger istemiştim ama. Bu et.
Bir bakar mısınız?
Kardeşim kör müsün amına koyayım?
Neyse tamam hadi. Hadi bu seferlik böyle olsun.
Hani
Hadi.
İyi Sirdar, afiyet olsun.
afiyet olsun. Lan o, onu da beğenmiyor ya.
Güzel güzel.
Lan ne güzelmiş o.
Görüyorsun değil mi Osman bak.
Ananı
Oğlum beni de acıktırdın.
Barışacak şimdi.
Afiyet olsun abi Sirdar'cığım, afiyet olsun.
Aa, Osman abi.
Ne oldu lan?
Abi bir şey var ya.
Ne oluyor la?
Dilini, dilini hissetmiyorum abi.
Nasıl o Sirdar sen acını istemedin mi?
Abi
Ha?
Lan ne yaptın lan çocuğa?
Kodumun çocuğu.
Lan ne oldu?
Ben dedim ben dedim abi gel buraya gel.
Ya pezevenk.
Ha.
Ne yaptın lan çocuğa?
Abi ben dedim ben madem bu kuşunu öldüremiyorum dedim.
Ayran içsin ayran.
Gittim altı milyon Scoville acı soktum bakayım şeyini.
altı milyon mu?
Ha yaydı abi o. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Orta uçurtmak mı istiyorsun a**ayım sen?
Abi çok seviyorum, hayranım abi.
Lan oğlum çocuk öldü a**.
Abi yapmayacaktı o hatayı tamam mı bana Osman abi? Anasını sikerim onu.
Parmak uçlarına kadar yakıyor.
Tamam ya. Ya hak etti.
Ben size hediye olarak bir tane daha vermek istiyorum ya.
Ne vereceksin oğlum?
Normal, standart.
Normal bak.
Çok hoşuma gitti.
Ne hoşuna gitti.
Ne vermek istiyorsun?
Şu şöyle koyayım, bu ambalaja sarılı ya.
Nasıl indireceğim oğlum onu bilmiyorum ki.
Bakayım. Tamam bak sen şimdi.
Nasıl çekeceğim onu? Ha Z.
Bak bakayım sen.
Ben miyim?
Sana veriyor zaten de. Ee, bu arada biz kendi yaptırdığımız hamburgerleri yiyoruz.
Eyvallah kardeşim.
Başkasının yaptırdıklarına pek şey yapmıyoruz.
Lan oğlum. Juliet.
Efendim
Abi benim
Ser
Osman.
benim benim hatun istemedi.
Serdar Serdar diyor ki sıçmayacağım diyor.
Al geri verdim amına koyayım.
<laughs> Niye?
altı milyon kabul et dedim, sıçmayacağım ki diyor.
Yandı, yandı Sirdar.
Oğlum ne yaptın lan çocuğa?
Abi hak, et, hak etmedim ama. Sirdar'cığım kardeşim bu kodum salağa vermiş ya. Acılı dedim.
Abi böyle
<laughs> Soyulmuş.
Acılı dedim.
Sirdar iyi misin?
Osman, Osman.
Ha amcam geldi.
Yanıyor şu an.
Ben ben boğazım tutulunca değiştirebiliyorum biliyor musun?
Sirdar oğlum bana küfür etme Sirdar. Bak olay ne biliyor musun? Acılı yap dedim.
Oğlum ameliyat bayağı kaliteliymiş lan.
Bu çocuğu Orkun'u tutmak istemiş herhalde.
Sık ya.
A oğlum gel söyleyeyim gel ama sonra. Bak ya bak ben abilik yapıyorum.
Öpüşün barışın, öpüşün barışın hadi.
Tamam mı? Sıkıntı yok kardeşime.
Ha biz yapıyorum bir ama değil mi ki?
Tamam tamam. Şey a, a, ağzına alman lazım.
<laughs>
Daha bunun çıkışı var.
Şey şurup şurup. Ağzına al şurup geçer, hiçbir şey olmaz. Ben de izlerim. Son bölümü izlerim ben de hadi.
Dur ben ağzına vereyim şunu. Gel.
He saygı kardeşim.
Şu maskeyi de çıkart artık ya.
Ben böyle daha iyiyim ya. Bak o.
Ejderha oldum, ejderha.
Hadi gel yarıştıralım.
Osman abi mekan nasıl?
Gel gel.
Oğlum bu ne la?
dört çarpı dört abi.
Ananı.
Sirdar. Sirdar <laughs> vallahi ben yapmadım lan. Çocuk gelecek bir ne olacak?
üç, üç, üç tane var lan. Başka kim sürüyor?
Oğlum
Var mı sende?
benim oyuncağım mı? Yok. Aa, versene bakayım ben.
Vereyim.
Hoş.
Evet Juliet.
Al.
Benim torpidoyu boşaltmışsın sen.
Efendim? <laughs>
Ah ah.
Aa, o, pardon lan şey oğlum alacaktım yanlışlıkla şey değildi. Sirdar var mı şey? Anladın? Aa!
Al.
Aa! Aa!
<laughs> Yapmayın lan. Adam.
Ya ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Git.
Serdar gel gel. Serdar gel.
Dur ben götürürüm onu.
Hastaneye götür.
Ben götüreceğim, ben götüreceğim.
Sen götürme Sirdar. Vallahi güvenmiyorum ben sana.
Ben götüreceğim. Evet ben götüreceğim.
Allah.
Aa!
Geliyorum. Geliyorum Yeis, arkandayım.
Ee, bak buldum.
Aa! Sirdar nereye?
Duyamam ben. E, niye acısın lan yemeğime?
Aa! Allah ben yapmadım.
E, evden yapıyor değil mi?
Nereye götürüyorum? <laughs> Sirdar.
Hastaneye, hastaneye.
Ah.
Dur, dur, dur. Sigara adamı çekil.
Sirdar ağzına sıçarım. Bırak. Bırak ben tedavi ettiririm, bırak.
Sus. Sus. Buyurun doktor Burak Bey.
Konuşamıyorsun zaten.
Biraz bekliyor.
Doktor bakma bana.
Canım dur dur bırak. Bırak lan bırak.
Ben doktora götürdü, doktora.
Doktora götürme doktoru. Bırak burada tedavi olur. İçerideki adam tedavi oluyor.
Olmuyor, olmuyor. Öyle değil.
Olur. İçeride birisi ameliyat ediliyor canım, tamam mı? Sen şimdi gireceksin.
Ablacığım gel iki dakika köşeye.
Sirdar sana güvenmiyorum.
Gel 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 bir sen gel.
Yok güvenmiyorum. Yok.
Sen gel sen sen ben de geleceğim gel.
Yok gitmiyorum buradan.
Bak vurma.
Vuracağım mı? Bana mı?
Ah! Abla bak.
Ne?
Elimden bir kaza çıkar.
O elinden kaza bir çıksın.
Bak bak abla. Gel köpeğe gel iki dakika. Azıcık ya.
Tamam hadi yürü. Yeis hemen geliyorum. Burada burada.
Buyurun içeri kadar götüreyim ben, içeride bakalım.
Tamam açalım, ben doktor değilim.
Buyurun
Açalım doktor.
Oğlum bırak adamı.
içeride bakalım.
Ay ay.
Donald sonsuza kadar on on bir mi Isaac?
<laughs> Oğlum bırak adamı.
Şu yüz duruyordur işte.
Sonsuza kadar on on bir mi Isaac? Nasıl ya? Nasıl ya?
Siz burada çok ses var.
Oğlum bırak adamı.
Ananı sikeyim.
Ben duyuyor musunuz?
Bir şey yapmadım, insanlık yapıyorum ben abla.
Tamam Sirdar. Ya alt tarafı bir oyuncak araba çarptı. Ne hassas çıktın ya.
Oyuncak arabam.
Evet.
İki tokatlayayım kendine gelir o zaman.
Allah.
Doktor Bey, şimdi bunun seruma biraz bağlı kalması lazım değil mi kendi gelmesi için?
Gel hayatım gel. Şurada dinlen gel.
Değil misin lan?
Gel yat buraya. Heh.
Ne diyorsun?
Güzel abla.
beş yüz tane mermi
Efendim Sirdar.
Abla gelsene iki dakika.
konuşalım.
Canım benim ismim ne senin?
beş yüz tane. Kapatmıyorum.
Yes.
Kapatmıyorum, var mı?
Ne?
Yes.
Cenazem var şu.
Yeis mi?
Evet yes.
Ha, değişmiş. Güzel isim.
Teşekkür ederim.
Oğlum kim mi vuruyorlar?
Kız.
Geliyorum.
Orada ne oluyor orada?
Oğlum ne oluyor lan burada?
Julie.
Bilmem.
İyi misin kız?
Kendine gelsin. Canım kendini iyi hissediyorsan kalk da gidelim.
Vuruşmayın lan.
Çünkü şey arabalar çok kötü yerde duruyor.
Ya ablacığım bana güvenmiyor musun?
Enayi.
Lütfen ya.
Gel.
Lütfen ya. Sen bir git iki dakika sağa sağa.
Sirdar ne diyorsun?
<laughs> Bu ne işi var lan burada?
Dur yerine.
Hanginiz arabayla ezdiniz bunu? Oyuncak arabayla.
<laughs> Lan, lan.
Ben de araba yoktu.
Osman.
Ha.
Seninle tanıştıktan sonra hayatım karardı. Ama kodumlu Aa, Osman abi.
Lan oğlum ne küfür ediyorsun lan? Pezevenge bak.
Özür dilerim abi. İyi değilim abi. Başım aa çok kötü.
Osman Isaac ölüyor.
Efendim? Nasıl söylüyor la?
Ya bebeğim iyiyim iyiyim gel.
Ha.
Yavaş ineyim. Orası orası sırtım değildi de.
Serumu da yok. Tamam.
Gidelim hadi.
Ya.
Ne oldu kal?
Ay sikeyim ama ya.
Ya ne diyorsun Yeis?
Yavrum tam kalk kalkarken ya ama gel bir gel.
Of. Of Yeis ya.
Ya ama ne yapayım? Benim araba gitti benim araba ya.
Senin araba çalınmış. dokuz yüz on bire bir mesaj bıraksan arabanın çalındığını söyle. İllegal bir şeylere karışmasın.
Tamam onu yapayım o zaman.
Yoksa arabanı bağlarlar bir daha alamazsın.
yüz on biri mi arayayım?
Arama dokuz yüz on bir boşluk mesaj. Ee, aracım çalındı bu.
Bir dakika önce bir mesajlara bakayım da. E, çağrı merkezi.
Sen arabanın çalındığına emin misin peki?
Ya çalım bilmiyorum da belki çekiciler çekmiş olabilir.
Gel bakalım mı oraya bir?
Ya bakalım ya, bilmiyorum. Benim araba yok şu an yani.
<gasps> Benzin bitiyor.
Ya
Allah yolda kalırsak iteriz.
iterim yavrum iterim. Sen sen iste iter ben iterim, bir sıkıntı yok.
Dur bakayım. Şurası en yakın gibi görünüyor.
Tamam.
Umarım ay yok gidemeyeceğiz.
Gidemeyeceğiz mi?
Mm-mm.
Gittiği yere kadar sonra ittiririz artık.
İttiririz ittiririz.
<laughs> Ne diyorsun Yiğit?
İttiririz ya, bir şey demedim.
Ya.
Hiç sıkıntı yok. Araba gitmiyor amına koyayım.
Allah'ım ne olur gitsin, gitsin, ne olur gitsin. Bari yakınında bitsin. Ay. Aa, bir önceki şehirde şu soldaki silahçı benim de. Ay.
Ha.
Bir önceki yaşadığım şehirde evet.
Ay, nasıl yani? Bir önceki yaşadığın şehir aynı planlama aynı yer miydi yani?
Tehlikeli kadındım ben. Yani o silahçıya benziyordu. Aynı yer değildi.
Ha. Ne oluyor amına koyayım? Paralel evrende mi yaşıyorsun?
Yok. Ay tamam bitti. İn.
Değil mi cidden?
Evet.
Vallahi
Bak şimdi. Heh.
yavrum. Sıkıntı yok yavrum. Sen sen bin arabaya, bin arabaya ben ittiririm.
Ben arabaya binersem o ittiremezsin dur.
Yavrum hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Rahat ki.
İttir ittir.
Ha bebeğim otur oraya, otur. Ha maşallah be, fizik misin be? Ya bebeğime bak.
<laughs> İttir ittir.
Ya dur azıcık bakayım kız şöyle. Maşallah vallahi model gibisin ha.
İttir ittir.
Ay yılan.
Ne diyorsun?
Vallahi bir şey diyeyim mi? Kız getir bakayım yanağını şöyle. Muah!
Heh.
Heh. İşte bu be dur. İşte bak. Var ya anasını s**eyim, diğer şehre kadar ittiririm öyle ha.
Hadi ittir. Tamam ittir.
Rahat ki.
Ben sana sağ sol diyeceğim, tamam mı?
Sağ sol mu? Sadece zaten sana bakıyorum şu an. Hiçbir şeye bakamıyorum.
Zaten bir sağda bir solda diyeceğim diye korktum ya, neyse.
Aa, <laughs> yok yok bizimki ortada. Ondan bir şey demedim.
Salak.
Aynen. <laughs> Diyorum yavrum.
<laughs> Salak.
Sıkıntı ittiriyorum ittiriyorum. Bir tek şey olan rahatsız oldum da. Bir sıkıntı yok. Aa bize yardım edecek herhalde.
Kim?
Aa bak.
Selamünaleyküm emmi.
O yardım edemez ki.
Aleykümselam.
Yardım edeyim mi?
Mecbur benzinliğe gideceğiz.
Nasıl edeceksin? Dur ta- e- et bakayım.
Ha gel ittirsen azıcık arabayı.
Ebesinin ama yani.
<laughs>
<laughs>
Ya ittirir misiniz arabayı beyefendi?
Yani tam görmedi ya kanks.
Yorulduk biz. Tabii ya.
Ha, çok teşekkür ederim. Bize hanımefendi şey yapayım azıcık.
E ne haber hayatım, nasıl gidiyor?
İyi yavrum valla. Böyle yakından oturmak senin daha da tatlıymış. Şimdi Ferrari'nin üstüne.
Ha.
Nereden tutacağım bu arabayı, nasıl edeceğim?
İttirsen.
Kanka iki elini ittireceksin işte. Hah. Hah adamsın kardeşim sen var ya harbi delikanlısın.
Ha.
Tam bir tık ittir ben şu kızın yanına gideyim de muhabbetimiz pekişsin.
Biz böyle gidiyoruz da benzinlik neredeydi?
Bizim otelin boynundaki siklet ya böyle güzel siklet birinizi bulursun.
Önümüzde önümüzde.
Senin koynundaki şey anahtar kim?
Ya şey o.
Benim kasamın anahtarı. Biz nereye gidiyoruz? Biz benzinliğe geçtik mi?
Kasanın mı?
Aa, benzinlik önümüzde mi?
Önümüzde.
Ha, sen ittirdiğin yeri biliyorsun. Allah düşeceğim.
Biliyorum biliyorum.
Sen benim anahtarım olsa ve sen bunu bana sorsaydın ben ne derdim biliyor musun?
Kalbimin anahtarı falan mı?
Kalbinin anahtarı derdim.
Ha. Niye yalan?
Evet.
Yani niye şey yapayım ki?
Yalan mı?
Kasamın anahtarı.
Ben ölem ya.
Kalk.
Aa! Amına koyayım bu şimdi bir sen vur be.
Kalk.
Ulan şu var ya bak şu koskocaman şehirde aldığım en büyük darbe sendendi, tamam mı? Ayıp amına yapayım be.
Yes.
Ne?
Ya kasamın anahtarı.
Tamam olsun, kandırabilirdim sana. Ponçik bir kalbim var.
Niye kandırayım ki seni?
Senden her gelen şeye inanıyorum ben zaten.
Ya sen onun benzini doldurup buraya getirsene. Duydum acaba?
Hop, duydun mu birader? Ferrari çalma sakın ha, yengeyle kavga ediyoruz bak yengenle. Ha söyle.
Ya niye niye yalan söyleyeyim ki?
Ne?
Dürüst oluyorum bak.
Ama senin dürüst olman bazen kırabiliyor beni.
Bak.
Yani. Aa. Oo.
Burada işte. Buradasın. Anahtar ne?
Aa, maç çok iyi, güzel. Tamam, okey.
Senin var ya, yürü öküz. Mal öküz.
Ben doldurup geleyim isterseniz.
Gel. Ha, yok kanka, geldik geldik. Biz de gidiyorduk.
Ya abi Allah rızası için bir su, bir yemek, bir şey var mı ya?
Gel, gel kardeşim gel gel. Kardeşim gel gel gel. Ayıpsın sen gel. Vallahi yengenle bir tık şey yaptık da şurada. Ha, su yemek de istiyor mu kardeşim? Ha? Yemek istiyor mu?
A- aynen abi aynen.
Tamam al, içecek verdim oraya. Ha, al bunu da hem suyu hem içeceği bize baş. Aa, benim kıza yardım edeceğim. Al onları gel. Ne yapıyorsun kız burada?
İttiriyorum burada.
Gel gel tam buna bırak tamam. Geç geç ustacığım ben ittirim.
Ne yapıyorsun ya?
Amına ha. Oğlum bak o içeceği atma da benzin koyalım içine amına koyayım şunun. Dur ya.
Direkt oradan koyardık ya.
Oğlum sağ sola gidiyor bu arabası. Az kaldı yavruma. Nereye daldın?
Düşündüm öyle.
Ha neyi düşündün?
Ne dedin?
Az kaldı dedim.
Ne az kaldı ha benzinliğe?
Niye az kalsın başka?
Başka bir şey az kalmasın. Ya ben... Sen bir değişiksin yani. Senden ne çıkacağı belli olmaz.
Nasıl değişeyim ya? Daha ölemedim kızım sen benim üçündür.
Üç gündür mü? O kadar hızlı mı yaşıyorsun?
Ha. İki gün olsun. İki gün üçün lafı mı yapacaksın yavrum şimdi bana?
Allah!
Ah dur lan dur. Şşt, oğlum yengen düştü. Yengen, yengen bir daha ne yapıyorsun koyayım?
Bin yenge bin.
Ha bir bir. Ha, adamsın. Kanka senin adın ne ya?
Steven abi.
Stefan mı? Stefan.
Stephen.
Stephen.
Ha, Stephen. Okey, eyvallah Stephen. Yes bende.
Aynen.
Bu da yengen.
Burger Shot'ta çalışıyorum.
Burger Shot'ta mı? Ha adamsın.
Aynen.
Ben onu bak yedi şeyden Burger Shot'tan aldım ben de.
Sizden alışveriş yapıyoruz yani.
Aynen aynen. Devamlı müşteriydi. Senin o Scoville'li muhabbeti çok bendim ha. Bunu çok sık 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 kullanacağım o altı milyon Scoville değil mi yavrum? Çilem mi bu arada Stephen çok kral adamsın ha. Yollan İban yolla lan bana.
Yok abi ya.
Yani arabanı bırakıp bizim arabamızı ittirmen.
Burada biraz araba etmişiz.
Oğlum senin arabaya gitti oğlum.
Para isteyecek değiliz.
Rahat ol kardeşim. Sen yolla İban'ı. Bize böyle yakışır. Cidden kral hareketi çünkü. Arabanı bırakıp bize yardım etmen bayağı iyiydi yani. Şuraya bırakayım ben. Dur şu benzini doldurayım şuradan.
Oh.
Yolla güzel kardeşim sen de İban'ını.
Ya çok teşekkür ederiz.
Abime yardım etmem mi?
İ B A N.
Bir dakika dur şunu bir pompalayayım şu arabayı da güzelce sağlam bir pompa atayım şuna. Ondan sonra alacağım İban'ı.
İban, İban İban yok.
Pompala Behçet. Heh.
Bekle bekle. Sağlam bir şey yapacağım, hiç sıkıntı yok.
Araba da maşallah iyiymiş ya.
Eyvallah eyvallah kardeşim. Allah sana nasip eder inşallah. Yola ver bakayım İban'ını.
Yok abi ya paranın olmaz.
Söyle kardeşim söyle.
Söyleyeyim abi.
Söyle abi.
Gelsen abi.
Söyle geliyorum. Yavrum ben geliyorum tamam mı?
Tamam bekliyorum hadi.
Nereye gidiyorsun kız?
Bekliyorum sizi.
Ha, dedim abi nereye?
Tamam abi, Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Ne, ne oldu oğlum? Gel buraya. Lan! Alo! Nereye gidiyorsun oğlum?
Canım sen onu alsana.
Stephen!
Ya nereye gitti bu?
Oğlum çocuk İban vereceğim dedi.
Ne yaptı?
Bekledi bekledi kaçtı. Teşekkür etti kaçtı, anlamadım.
Binsene, bin bin bin.
Allah Allah. <laughs> Ya galiba şey İban numarası bilmiyordu herhalde. Neyse ya yapacak bir şey yok.
Ya kıyamam.
Aga be dur şu an. Kardeşim bekle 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 bekle. Stephen.
Ya nereye gidiyorsun?
Stephen bekle dur güzel kardeşim dur. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok bekle. Gel şurada. Gel gel bekle.
Dur abi.
Gel güzel kardeşim sıkıntı yok koşmana gerek yok. Gel buraya bin abi. Yardımcı olurum sana.
Abi zaten arabam aşağıda.
Aa, <laughs> gelmiş miyiz? Ha pardon kardeşim. Neyse dur o zaman şöyle yapalım.
Dur dur dur, ne yapıyorsun?
Dur dur oğlum dur kapıyı niye açıyorsun? Ha gel. Ha, en güzel kardeşim ha.
Allah razı olsun abi.
Sen I B A N'ını bilmiyor musun?
Ya evet.
İban'ımı e,
Sıkıntı yok kardeşim.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorsan şey yaparız bak. Ben de yeni öğrendim zaten. Bu telefonlar çok garipleşmiş.
Telefonunu al.
Al yeni telefonunu.
evet.
Telefon ayarlarına gir. Girme.
Girdim yenge.
Girme. Ya ya bekle sen yengeni dinleme.
Oraya girme.
Yengen.
Dur bir dakika dur. Bankaya gir, bankaya.
Direkt orada bak. Mart Bank var bak. Mart.
Girdim yenge.
Ha orada I B A N yazıyor bak. M A'la başlıyor.
Ha, M A'dan sonrasını söyle bana.
Evet. Gördüm.
Ha söyle.
beş yüz yirmi altı altmış beş.
Ama çok bir şey gerek yok yani. Teşekkür ederim.
beş yüz yirmi altı altmış beş mi dedin?
Bu aynen abi.
Bak rahat ki, rahat ki.
Ama bu yani vatandaşlık görevimiz abi.
Eyvallah güzel kardeşim. Adamsın sen, hiç sıkıntı yok.
Senin isim neydi abi?
Benim Yiğit abim, Yiğit.
Yeis abi.
Ha.
Ee, telefon numaranı
Senin yaş kaç oğlum bana abi diyorum bir dakika.
benim yaş yirmi iki.
Oğlum aynı yaşlısın amına koyayım ne abisi ya?
Tamam.
Ha.
Allah razı olsun.
Tamam.
Ee, telefon numaranı alabilirim Yeis abi.
Allah abi sen bu gece s**eceğim beni galiba öyle geldi ama hiç sıkıntı yok. beş yüz yirmi altı.
Hemen çaldırayım seni.
Dur yavrum ne oldu?
Tamam hadi gel. Gidelim.
Okuyamadım lan, ne yazdı chat, ne yazdı? Dur. Tamam kanka ararsın sen bizi.
Tamamdır. Allah'a emanet olun.
Tamam hadi öptüm, hadi bay bay.
Yenge iyi günler dilerim.
İyi günler. Teşekkür ederiz.
Tamam arıyor ben şey yapacağım. Bu salak adı neydi amına koyayım ya? Stephen miydi?
Stefan, Stefan, Stefan.
Çok kral çocukmuş ha. Sen nu sen ha sen ha sen çocuğa mı üzüldü?
Kral çocukmuş. Ben çok üzüldüm ya çocuğa. Böyle evet.
Ben dedim yüzünü asılınca dedim ne oluyor a**ayım dedim yine bana mı trip atıyor. Yeni gelmiş her şehre. İnsan bir sorardık lan keşke.
Neyse umarım yine karşılaşırız.
Valla. Si Staffen herhalde. Yani. Staffen.
Stefan, Stefan.
Aa, aa, arabamızı taşıdı yazacağım dur ha.
Evet öyle yazıyor olabilir.
Burada ben unuturum ama. Kızım benzin mi doldurmadık?
Yo doldurduk. Ne oldu?
Ha ne bileyim bir an durunca yolun ortasında. Oğlum Mustafa beni arıyor bir dakika. Söyle kardeşim.
E, Yeis ben unuttum da istiyorsan Burger Shot'a gelin, orada size bir yemek ısmarlayayım.
Doğru. Şu bizdeki yengenle işimiz var ama uğrayacağız Stephen yanımıza. Hiç sıkıntı yok.
Tamam, ben Burger, Burger
Tamam. Eyvallah.
Burger Shop'a gidiyorum zaten.
Shot'tayım. Size yemek borcum
Nereye
Ha zaten
var ha.
gideyim?
Burger Shot'a giriyormuşuz. Ama belli belli olmaz yolumuz. Orada şey yaparız.
Tamam tamam, ben oradayım zaten.
Tamam eyvallah teşekkür ederim. Bay bay.
Tamamdır.
Hop!
Ney ney tamam çık.
Ne oluyor birader? Şu sağdan geçsene.
Kardeşim yok mu yol ya? Sağdan gitsene.
Ha, ehliyet. Ha, eyvallah. Eyvallah kanka görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ne yapayım bu yarrağı hiç sevmedim ha.
Vali ücreti
Vale ücreti mi?
Oğlum hastane burası a**ına koyayım.
yani aracınızın başına bir şey gel.
Ne?
Anladınız mı?
Kardeşim bu sen hayırdır ya, araç mı alıyorsun?
Vale ücreti mi?
Şimdi ola ki tekeri bir herhangi bir sıkıntısı olur diye dedim.
Ast burası hastane a**ına koyayım.
Arabanız çok güzel ya.
Ha.
Efendi arabası mıydı?
Ha sağ ol. Ha bizim.
İbrahim gidelim.
Neyse biraz sonra konuşacağız bunu.
Tamam konuşalım.